Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Ebebek e, markasının Baby Plus biberon temizleme seti hakkında bilgiler vermeye çalışacağım. Tek tek temizleme aparatlarını size tanıtıp ne işe yaradıkları hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Şimdi e, isterseniz öncelikle de kutumuzu açalım. Ama kutuyu açmadan önce şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Ee, şurada da göreceğiniz gibi içerisinde B P A'nın olmadığını iddia ediyor. Ee, gerçekten de inşallah içerisinde B P A yoktur. Şimdi kutumuzu açalım. Şöyle ürünlerimizi dökelim. Evet arkadaşlar, bütün ürünlerimizi çıkardık. Şimdi tek tek ne işe yaradıklarını bir biberon üzerinde, e, kullanarak size göstermeye çalışacağım. Bu temizliği e, yapmadan önce aynı zamanda elinizde bir, bir biberon temizleme deterjanının da e, olması lazım. Bu temizliği kesinlikle normal evdeki bulaşık deterjanlarınızla e, değil, e, bebek biberonları için özel geliştirilmiş olan e, temizleme deterjanlarını kullanmanız lazım. Onunla ilgili de ayrıntılı bilgiyi sayfamızda da mevcut arkadaşlar. Şimdi önce büyük aparatımızdan başlayalım. Bu biberonların hem hassas hem de kaba temizliklerini yapmak için kullanılan bir aparattır. Bunun için biberonumuzun başlığını açıyoruz. Ee, içine bir miktar su ve biberon temizleme deterjanından da koyduktan sonra bu başlığı bir biberon içine sokup temizle, bu şekilde temizliği yaptığımız zaman içerisinde kalıntı ve tortu kalmayacağından emin olabilirsiniz. İkinci aparatımız ise daha hassas temizlik yapmanızı sağ, sağlayan bir aparattır. Bu aparatı kullanmak için şuradaki iki düğmeye basarak Bu üst başlığı yerinden çıkartıyoruz. Onun yerine bu hassas temizlik yapan aparatı taktıktan sonra tekrar biberona yine aynı şekilde içerisinde su ve deterjan olmak kaydıyla bu şekilde güzelce biberonumuzun temizliğini yapabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bir, bir diğer aparata geldiğimiz zaman da bu, bu iki aparatta biberon emziğinin uç kısımlarının temizliğini yapan aparatlar. Yani biberonumuzun çocuğumuzun ağzına aldığı bu emzik kısmının temizliğini yapmamız da çok önemli. Buradaki gördüğünüz iki aparatta bu emzik kısmının temizliğini yapan aparatlar. Yine öncelikle bu fırça şekilli olan aparat e, emzik kısmının kaba temizliği için bunda biberonun arka kısmından, yani emzik kısmını sokup şu şekilde göreceğiniz gibi güzelce döndürerek, tabi bunun da içerisinde su ve e, biberon deterjanı olmak kaydıyla bu şekilde onun da temizliğini yapabiliyorsunuz. Ondan sonra e, kaba pislikleri varsa kaba pislikleri ve kaba kalıntıları aldıktan sonra da hassas uçlu e, fırçamız ile de tekrar emzik kısmının içine sokup bu şekilde daha hassas bir temizlik yapmanıza yardımcı olacaktır arkadaşlar. Buradaki gördüğünüz iki aparat ise biberonumuzun uç kısmını, yani e, biberonun içindeki süt ya da mamanın bu emzik kısmından çıktığı ortadaki delik kısmının temizliğinin yapılması için kullanılan ürünler. Bunu yine aynı şekilde biberonun emziğinin içinden sokup delikten çıkartıp ileri geri hareket yardımı ile bu biberonun temizliğini yapabilirsiniz. Bu ikinci aparat biraz daha kalın bir e, aparat. Yani e, şu tutma saplı olan ürünü bir numara ve iki numaralı e, biberon emziklerinde kullanıp bu, bu beyaz saplı olan aparatı ise daha kalın yapıda olduğu için e, bir ve iki numara dışındaki işte üç, dört numaralı ve daha büyük numaralı emziklerde kullandığımız ve e, ağız kısmının temizliğini yapmamızı sağlayan aparat da bu arkadaşlar. Bu videomuzda da size e, Ebebek'in Baby Plus markasının biberon temizleme seti hakkında bilgi vermeye çalıştım. İnşallah videodan memnun kalmışsınızdır. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.